Merhaba sevgili dostlar. Bahçemize geldik bugün. Temmuz'un sonlarındayız. Hatta sonundayız. Bugün çeri domatesi toplayacağız. Onları dileceğim. Kışlık kurutmalık yapacağım. Ve bahçemin diğer sebzelerinden de bitkilerinden de örnekler göstereceğim. Son durumlarını göstereceğim. Evet sevgili dostlar, bu sıra şöyle 3 sıra domatesim var. Yerli domates. O yağmurlarda bayağı bir mantari hastalıklara yakalanmıştı. Ama ondan sonra attığım gülleci bulamaçları ve verdiğim besinler tekrar şöyle domateslerimi toparladı. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar hepsi yerli domates. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta 2 kasa topladık. Pembe domatesimiz de burada şöyle. Hatta şöyle görüyorsunuz ne kadar doğal, ilaç kullanmadığımızı, canlılar, çekirgeler üzerinde. Şöyle bunlar domateslerim toparlamaya başladı. Bu sıra patlıcanlarım şöyle görüyorsunuz. Bunları da toplamaya başladık. Bunlar normal patlıcan. Şöyle toplamaya geldiler. Toplamaya da başladık zaten. Bunlar normal patlıcanlarım. Şöyle görüyorsunuz. Bu sıra böyle normal patlıcan olarak gidiyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi beyaz çizgili patlıcanım şöyle sona kadar gidiyor sıra. Diğer taraftan diğer sıraya döndüğümüzde de bunlar da bizim ince uzun patlıcanlarımız. Şöyle görüyorsunuz. Hepsinin tadı ayrı ayrı şeyler yapılıyor. Bu sırada aynı şekilde şöyle görüyorsunuz patlıcanlarım gözüküyor. Burada artık topan patlıcanlarım başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da toplamaya başladık. Şöyle görüyorsunuz. Verim çok iyi. Bunları sık sık sulamamız gerekiyor. Ama maalesef su kuyu sıkıntılı. Daha az suyumuz olduğu için bu sene normal bir sulama yapamadık. Şöyle görüyorsunuz biberlerimizin durumları pek hoş değil.
Ama yapacağım bir şey de yok. Çünkü her şey suyla oluyor. Şöyle görüyorsunuz, bunlar Afrika kiraz biberim. Şöyle bir sefer toplamıştım. Turşu kurduk. Şunlar mor süs biberlerim. Şöyle görüyorsunuz. Bunları da bir sefer toplamıştım. Bunlar dolmalık biberler. Yeterince sulayamadığımız için daha küçükken şöyle görüyorsunuz hemen kızarma moduna girdiler. Biz de onları kışlık kurutacağız. Bunlar gül biberim ama henüz üzerinde çiçek yeni yeni başladı. Henüz daha görmedim. Bunlar şöyle görüyorsunuz acı biber sıram. Şöyle. Bunlardan da hem taze yiyoruz hem kışlık turşu kuruyoruz. Sevdiklerimize veriyoruz. Buralar Charleston ve normal yeşil biberlerim görüyorsunuz. Bunların da en büyük şeyi sıcaklar aşırı vurdu. Sıcaklar vurunca şöyle göstereyim. Çünkü dün topladım çoğunu. Güneş yanıkları var. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Bunlar hep güneş yanığı. O yüzden bol sulamak gerekiyor. Bitkileri canlı tutabilmemiz için bunlar 3 burun biberlerimiz. Görüyorsunuz. Şunlar acı biberlerimiz. Şöyle. Hepsi cinsleri farklı farklı. Görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Bunlar da ayrı bir cins. Acı biber. Bunlar ayrı. Bunlar ayrı. Bunlar da burada arşın börülcelerim. Şöyle görüyorsunuz. Bunlardan da toplamaya başladık. Şöyle gördüğünüz gibi arşın börülce. Bu arada yine çitlerimize süs kabakları diktik. Şöyle gördüğünüz gibi Değişik. Şöyle üst taraf kavun gibi şöyle dilimli. Alt taraf karpuz biçiminde. Buralar hep süs kabaklarımız. Şöyle görüyorsunuz. Tohumlar çok güzel. Şöyle değişik. Bunlar ayrı süs kabaklarımız. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah var. Bunlar daha önce ektiğimiz kıvırcık marullarımız artık tohuma kalktı. Bunların da tohumlarını alacağız. Kışa doğru tekrar ekeceğiz. Şöyle Kaliforniya biber sırama geldim. Şöyle gördüğünüz gibi Kaliforniya biberim büyüyor. Aynı şekilde bunlar büyüyorlar. Şöyle gördüğünüz bu domates biberim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu değişik bir cins biberim. Şöyle görüyorsunuz. Acı biberler, kıl biberler. Şöyle gördüğünüz gibi jalapeno biberim. Tohumluk bırakmıştım. Bunlar da yine toplayacağım jalapeno biberlerim. Bu şekilde cin biberlerimiz burada tekrar bir toplamaya gelmiş. Bunları sık sık sulamamız gerekiyor ama maalesef gerektiği kadar sulayamıyoruz. Çünkü su çok değerli oldu. Kabaklarımız şöyle görüyorsunuz. Böyle burada büyüyorlar. Yine burası da benim arşın börülcelerim. Buradan da toplamaya başlayacağız. Bunlar taze fasulye. Bu ayrı bir cinsti. Şunlar. Diğerleri ayrı bir cins. Bunları da toplayacağız. Bu ara sıcaklardan dolayı biraz mola verdiler. Tabi yine çiçeklenmeler devam ediyor. Ama o ilk zamanki şeyleri yok.
Şu sıramda salatalık sıramda. Şöyle gördüğünüz gibi vermeye de devam ediyorlar. Tabi tekrar yeni olarak ekeceğim. Anca Eylül, Ekim'e doğru toplamaya başlarım. Daha Ekim'de diyelim toplamaya başlarım. 50-60 gün sürer toplamamız. Şöyle gördüğünüz gibi. Diğer taraftan da süs su kabağı dediğimiz kabaklarımız var. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar su kabaklarımız. Bunlar ayrı bir cins. Bunlar ayrı bir cins. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle çeşitli olsun ekiyoruz. Diğer taraftan da yemeklik kabaklarımız var. Onlar da bu alanda yayılıyor. Bu arada bir hafta uzak kaldıktan sonra gördüğünüz gibi bu bölgelere ot bastı. Ama çok fazla da şey yapmıyorum çünkü aynı zamanda nemi koruyorlar. Kabakları en azından içeride daha canlı tutuyorlar. Çok fazla da o yüzden şey yapmıyorum bu bölgeleri. Şöyle bunlar kabaklarım. Şöyle gelelim. Bunlar yemeklik kabaklar. Görüyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde. Şuralarda var. Bunlar da büyüyor. Bunlar çok fazla su vermiyoruz. Çünkü kabakları çok fazla sulamamamız gerekmiyor. Ne kadar az sularsak, şöyle görüyorsunuz, o kadar tatlı olur. Şöyle zeytin ağacında saranlar da, bunlar da lif kabakları ama henüz daha sarılma aşamasında. Şöyle gördüğünüz gibi şuralardan verecekler kabaklarımızı, ovulma lif kabaklarını. Yani böyle gelişme devam ediyor. Bunlar kapya biberlerimiz. Evet, güneş gördüğü anda yanmalar başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi burada da domateslerimiz var. Bunlar da yerli domateslerimiz. Görüyorsunuz pembe. Çok güzel pembe domatesimiz. Bunlar Kapya biberlerimiz. Bunlar da sonuna geldik. Şöyle kudret narlarımız vermeye başladı. Bunlar da kuruttuğumuz biberlerimiz. Bu da yapmış olduğumuz salça. Artık kurudu. Toplayacağız. Bu alana da tekrar bugün domatesleri dileceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bahçenin son durumları bu.